Evet. Anavarza Antik Kenti'nin Zafer Takı'nın önündeyiz. Yani karşılama, zafer karşılama kapısı diye çevirebiliriz de. Bu kapı geçtiğimiz aylarda restore edildi. Şu sütunlar önce yoktu. Buradaki sütunlar, bakın bunlar yapıldı sonradan. Şehrin içerisinde de bir bulvarı var. Caddesi, ana caddesi. Orası da restore edildi. Bazı orada iş yerleri ortaya çıkarıldı. Tarihi bir çarşısı var. Belki de dünyadaki ilk bulvar diyebileceğimiz yol bu Zafer Takı'ndan geçilerek gidilen yol. Kaleye doğru gidiyor. Bugün bu köyde bir su tesisat işimiz var. Onu tamire geldik. Gelmişken de Zafer Takı'nı bir görelim dedik. En son restore edilmiş şeklini. Daha epey aslında işleri var. Yapılacak zamanla tabii. Daha önce de amfiteyatro ile ilgili durumu anlattım size. Amfiteyatro da yerinde olsaydı gerçekten dünyanın eşsiz antik şehirlerinden birisi olacaktı burası. Kısmet yani Kozan'a aslında burası ileride değerlendirilebilir turist getirilmesi açısından. Gördüğünüz gibi hiçbir turist yok. Dünyada zaten korona nedeniyle sıkıntı var. Turizm bitti. Ama yerli turist de yok yani. Gelen böyle bekliyor. Evet. Biz buradan şimdi tamirat tadilat yapacağımız eve doğru geçeceğiz. Oradaki su tesisatı arızasını gidereceğiz.